Deliye Her Gün Bayram. Muzaffer İzgü. Biz yaşlı babamı kasabada gitti sandık. Basit bir tapu işi için gitmişti kasabaya. Vah babam vah. Şuncacık bir tapu işi için kalınır mı bu denli kasabada? En sonu umudu kesip öteki günü ben yola çıkacaktım ki babam gece yarısı çıktı geldi. E anlat hele baba, olmadı mı tapu işi? Ah oğul sorma başıma gelenleri. Olmadı ki olmadı dedi poflayarak. Neden olmamıştır baba? Neden olacak, bayram var bayram. Ne bayramı? Bilir miyim ben? Hep bayram seyran oluyor kasaba yerinde. Anlat hele baba. Ne anlatayım ki oğul, ne anlatayım? Biliyorsun buradan iki günde varıyorsun kasaba yerine. Gittim, sabaha karşıydı, kasabaya vardım. Handa elimi yüzümü yıkadıktan sonra oturdum bir çay içtim. Öyle ki yorulmuşum ki oğul. Çift önüne koşulmuş tek öküz gibi. Neredeyse çatır çatır edip kemiklerim konuşacak. Neyse gittim hükümet konağına kapalı. Dedim az bekleyeyim hele, belki erken gelmişim. Oturdum oradaki taşın üstüne. Bekle Allah bekle. Ne gelen var ne giden. Dedim kendi kendime, ula şu köy günleri karıştırmayasın. Bugün pazar olmasın. Ben tam böyle düşünürken bir baktım yoldan eli zurnalı çocuklarla davulcular geliyor. Ula bu da ne ki? Koştum yakaladım öndeki bayrak tutan oğlanı dedim. Evlat nereye gidiyorsunuz? Çocuk elimi çırptı, hiçbir cevap vermedi. Sonra bir jandarma kolumdan yakaladı. Ne istiyorsun baba be dedi. Hiç oğul soracaktım da nereye gidiyorlar diye dedim. Demesin mi bana jandarma, ak kafasız emmi haberin yok mu ki bugün bayram? Çekil de şöyle kıyıya, öğrenci tapırları geçecek. E geçsinler jandarma oğlum dedim. Ha ben çekilmişim işte. Taşın üstüne oturdum gene. Tapır tapır çocuklar geçtiler. Mızıkalar, davullar, gırnatalar. Dedim ee şükür eşektir burada böyle oturan. Takıldım arkalarına. Gittik gittik vardık bir alana. Hepsi alkış tutuyor. Ben de tuttum. Ortaya koymuşlar yüksek bir sandık. Kravatlı adamların biri iniyor biri çıkıyor. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, vetan diyorlar, millet diyorlar, bayrak diyorlar. Herkes bağırır da ben durur muyum? Ben de bağırdım. Yaşa be dedim. Biri sordu. Sen neden çığırıyorsun ki emmi dedi. Dedim he, herkes çığırıyor, ben de çığırıyorum. Sonra sordum o delikanlıya. He delikanlı dedim, bunlar niye yırtınırlar ki böyle? Dedi bilmem mi bugün bayram? Ha dedim. Neyse kalabalık dağıldı. Ben de gittim geri taşın üstüne oturdum.
Bekle ki konak açıla, bekle ki konak açıla. Oradan geçen birine sordum. Kardeşim bu konak ne zaman açılacak dedim. Dedi haberin yok mu bayramdır. Hiç açılmaz mı bugün dedim. Üç gün sonra açılır dedi. Abo ya neden? Bayram dedik ya, yoruldu mamur kısmı. He kardeşim çok bir çığırdılar bağırdılar. Neyse gittim hana yattım. Ara sıra gayfeye gidip çay içtim. Üç gün geçti ama dele dele geçti. Gittim sabahından o taşın üstüne oturdum. Ha bekle de bekle ki konak açıla. Öyle vakti oldu. Bir adam geldi konağın kapısını açtı. Koştum adamın yanına. Hay yaşa be hemşerim dedim. Tam köyden çıkalı altı gün oldu. Tapıcı şincik gelir mi? Ne tapıcısı demesin mi? Tapıcıyla işim var da gelmez bugün. Neden? Konak açılmıyor mu? Yo, ben gelmişim ki kaymakam bey çekmecesinde bir kitap unutmuş. Onu alıp götüreceğim. E hemşerim bu mamurların yorgunluğu bitmedi mi daha? Sen ne diyorsun kardeşim? Tatilin sonu neye geldi? Cuma'ya. Sona ne var? Cumartesi. He, otomatik tatil olur. Otomatik? He, otomatik. Öyleyse ben yarın geleyim. Hiç gelme, yarın da pazar. He, tam otomatik. Yandık mı oğul biz gene otomatik tatil uğruna? Hana gitmekten gayrısı yok. Yattım gene iki gün. Pazartesi sabahı tünedim gene taşın üstüne. Para tükendi, ananın koyduğu bulgur köftesi tükendi. Bir güzel söz etseler çekip köye geleceğim ama etmiyorlar ki. Bekledik konak açıla. Bereket tütün torbayla götürmüşüm, sarıp sarıp içiyorum. Kuşluk vakti oldu, gelen yok. Öğlen oluyor, gelen yok. Biraz sonra da bir de ne göreyim, gene o bayrak tutan oğlan önde. Mızıka trampetçiler arkasında değil mi? Bağırmışım, eyvah gene bayram var. Koştum yakaladım bayraklı oğlan, dedim oğlum bayram mı? Dedi he. Eyvah yandık desene, amanın kaç gündür bunun tatili? İki. Ne diyeceksin? İş yok, güç yok. Düştüm gene arkalarına. Vardır gene o alana, o kravatlı adamlar gene bağırdılar, çığırdılar, yırtındılar. Ben de bağırdım yaşa diye. Halk da aldı hani ya, hakları da yok değil ha mamurların. Biz hiç bayram görmemiştik. Bir yoruluyor ki mamurlar bayramda şehir yerinde. Sandığın üstünden bağırırkene, çağırırkene damarları patlıyor, boğazları kuruyor. Gittim gene hana. Ne çıkında azık kalmış ne de cepte metelik. Yalvar yakar eşeğe rehin koyup hancıdan ödünç para istedim. İki gün o parayla geçindim. E artık yarın konak açılacak. Ben tapıcıyı göreceğim, işimi yapıp köye döneceğim. Bir seviniyorum, bir seviniyorum ki oğul deme geçsin.
Aha, akşam üzeri bir top sesiyle inledi kasaba. Deli gibi koştum hancıya. Dedim, hancı kardeş nedir ki bu top sesi? Dedi, sen Müslüman değil misin? Bayramdır ya, kurban bayramı. He bu ben kaç gündür her bir şey unutmuşum. De hele bana kasaba yerinde kaç gündür tatil kurban bayramının? Demesin mi dört? Dert diyecektim herife. Hancının ne suçu var ki? Yandık ki yandık. Yalvar yakar hancıdan az daha borç para aldım. Bayram namazından sonra bir uyumuşum. Aynısı serhoşlar. Neyse dört gün daha geçti. Koştum gene sabahından konağın önüne. Taşın üstüne tünedim. Sardım cuvaremi. Bekliyorum ki konak açıla. Vakit kuşluğu geçince içime bir korkudur düştü ki. Amanın ataş gibi. Ula yoğusam bugün de mi konak açılmıyor? Oradan bir tatlı satan adam geçiyor. Ona ünledim. Hemşerim bugün bayram mı? Dedi yok. E konağı açmıyorlar. E bugün pazar olduğundan haberin yok mu? Amanın yandık ki nasıl yandık gene. Doğru ya bugün pazar ya. Allah'ın yarını çok. Gittim gene hana. Uyudum uyudum sabah oldu. Tünedim konağın önündeki taşın üstüne. İçimden dualar ediyorum. Kara horozu Allah yoluna kurbanlar ediyorum. Bugünü bayram olmasın diye. Vakit kuşluğu geçip de konak açılmayınca başladım tane tane dökmeye. Gelmiş kravatlı adam biri yanıma soruyor. Babacım niçin ağlıyor diyor. E bugün bayram değil mi dedim. He, e, öyleyse ben ağlamayayım da kim ağlasın? Yoksa sen buranın Kurtuluş Savaşı'na katılan çetelerden misin demesin mi? Ağadımdan, sıkıntımdan adamın ne dediğini anlayamadım ki. Tane tane yaşlar sakalımdan süzülüyor. Nasıl oldu bilmiyorum. Hem ağlıyorum hem de bayraklı oğlanın yanı sıra yürüyorum. Geldik mi gene alana? Kasabalı bağırıyor, ben ağlıyorum. Sonunda başka bir kravatlı adam yanıma geldi. Dedi seni kaymakam bey çığırıyor. Oh dedim içimden. Derim şimdicik derdimi kaymakam bey. Sonra da çeker giderim köyüme. Kaymakam çık baba kürsüye dedi. Nereye dedim? Aha şu yüksek yere. Şaşkınım ki nasıl şaşkın. Çıkıverdim yüksek yere. Hem ağlıyorum hem de tapı tapı diye bağırıyorum. Kaymakam da yanım sıra diyor ki İşte bu kurtuluş kahramanı arkadaşlar yaşamış o zamanı. Tapı tapı. Kahpe düşmandan burayı kurtaran kahraman babalarımız düşmanı tapır tapır yere sermişler. Tapı tapı. Tapır tapır yaşa baba. on beş gündür sürünüyor. on beş günde düşmanı buradan sürmüş atmışlar arkadaşlar. Her gün bayram, her gün bayram. Gazi babamız her gün bayram yapalım diyor arkadaşlar.
Taşın üstünde beklerken anam ağladı. Bir taşın üzerinde beklerken düşmanın saldırısına uğramış arkadaşlar. Eşek de gitti elden. Ülkedeki her şey elden gitmişti. Öyle diyor Gazi babamız. Eşekleri bile alıp götürmüşler. Kahpe düşmanlar. Bulgur köftesi daha haftasında bitti. Daha savaşın ilk haftasında bulgurları tükenmiş arkadaşlar. Ama yılmamışlar. Yılmadınız değil mi baba? Yılmadık, bekledik açılır diye. Yılmamış beklemişler. Yollar açılır diye. Bir baktık gene şenlik, gene bayram. Ama arkasından bayram yaptık diyor Gazi babamız. Benim avrat ve oğlan yolumu gözler. Karısı ve oğlanları yolu gözlermiş arkadaşlar. O taşın dili olsa da anlatsa. Ağlama baba ağlama diyor yanımdaki kravatlı adam. Ben diyorum her gün bayram, her gün bayram. Kaymakam diyor yapacağız babacığım, her gün bayram yapacağız. Dedim bir güncük bile he mi? Dedi. Evet baba, bir güncük bile bayramsız olmayacak. E oğul, koskoca kaymakam bey öyle dedikten sonra ne demeye durayım kasaba yerinde? Sandığın üstünden endiğim gibi gön yolunu tuttum.